Yarının Dünyası.
Merhaba sevgili dinleyiciler, Yarının Dünyası'na İzmir'e hoş geldiniz efendim. Program yapımcımız Hakan Özalpuk, teknik yönetmenimiz Korkmaz Koçoğlu ve sunucunuz ben Deniz Nunan. Bugün karbon ekonomisi ve karbon teknolojileri hakkındaki son gelişmeleri öğreneceğiz. Konuğumuzsa İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Metalurji Fakültesi Kimya Mühendislik Bölümü öğretim üyesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş geldim. İstanbul'dan İzmir'imize selam ve sevgilerimi iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim, sağ olunuz. Karbon ekonomisinin anlamından, öneminden, karbon ayak izinin günümüz dünyasındaki yerinden ve daha pek çok konudan konuşacağız. Ama öncelikle dilerseniz hepimizin dilinde iklim ve iklimin sürdürülebilir olması, bununla ilgili tabii politikalar üretiliyor. İklim politikası deyince biz ne anlamalıyız?
Şimdi hepimizin bildiği gibi iklim değişti, değişiyor ve değişecek. Artık zaten iklim değişikliği değil, iklim krizinden söz ediyoruz. İklim krizinin de yaşamımızdaki etkileri özellikle de bu senede yoğun gördük. Örneğin orman yangınları, ani yağışlar, seller, kuraklık gibi. Bu neden oluyor? İnsan kendi üretimi ve tüketimiyle sera gazlarını salıyor ve iklim değişikliğine, yani küresel sıcaklık artışına neden oluyor. O zaman hepimizin yurttaş ve sanayi olarak yapması gerekenler var. Biz yani karbon yoğun yaşıyoruz.
Hı hı.
Kömürü, petrolü, doğalgazı, karbon içeren ham maddeleri, enerji kaynaklarını kullanıyoruz ve giderek bu kullanımı, tüketimi azaltmak, yaydığımız üretimlerde ve ürünlerin yaydığı bütün sera gazı salımlarını azaltmamız, diğer deyişle bunun bir ölçüsü olan ürün karbon ayak izini, tesislerin, binaların, ürünlerin, yaşamın her yerindeki karbon ayak izini azaltmamız gerekiyor.
Ve hatta bireylerin.
Evet.
Değil mi? Bireylerin de.
Bireylere tabii düşüyor. Çünkü herkes tüketmekte.
Hı hı.
İnsan da, ben hep benzetirim, insan da bir termik santral gibidir. Yakıtı, gıdasıdır. Buradan enerjisini üretir, gün boyu harcar. Ama bu bedeni dışında da bir sürü su tüketir, elektrik tüketir ve bir sürü ürünün içinde de hep karbon ayak izi saklıdır.
Hı hı.
Yani karbon ayak izi dediğimizde sadece aklımıza bir çimento üretimi, bir termik santral gelmeyecek. Küçücük güzel renkli bir el sabunu, Bir pembe renkli kağıdın, bir tükenmez kalemin, elimizdeki akıllı telefonun hepsinin bir karbon ayak izi var.
Hı hı. Dolayısıyla bunları tüketirken de her birinin üretimi için aslında çevreyi ve doğayı ne kadar kirlettiğimizi yeniden hatırlamamız, kaynaklarında ne kadar tükettiğimizi hatırlamamız gerekiyor. Ve bu tüketim konusundaki en azından bireysel anlamda alabileceğimiz önlemleri de almamız gerekiyor haklı olarak. Karbon ayak izinden biraz daha detaylı bahsetmenizi isteyeceğim ama önce iklim politikasından biraz daha devam edelim istiyorum sohbetimize.
Evet, evet.
Tabii bir iklim politikası var. Dünyanın bir iklim politikası olmak zorunda. Çünkü tek bir dünyamız var. Ama en önemlisi de bunun sürdürülebilir oluyor olması gerek.
Olması. Evet.
Bu konuda neler söylersiniz bize?
Biliyorsunuz Aralık 2019'da Avrupa Birliği iklim politikasını ortaya koyup ben dedi 2050'de karbon sıfır, karbon nötr bir kıta olacağım dedi. Birleşmiş Milletler 76. Genel Kurulu oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
Ben şöyle niteledim. Pek çok lider oradaydı, bizim Cumhurbaşkanımızdı. Ama Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda öne çıkan bir özne vardı. O da iklim krizi biliyorsunuz.
Evet.
Bütün liderler bunu öncelikledi. Şimdi dünyada hep birlikte bir iklim krizine karşı direnç geliştirmemiz, politika oluşturmamız gerekiyor. Ekim ayı çok önemli. Türkiye'miz için şöyle iklim politikası için çok önemli. Bizim Paris İklim Anlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek. Bunu imza atacağız. Yanı sıra Ekim sonu, Kasım başında Birleşmiş Milletler Çerçeve Sözleşmesi 26. Taraflar Konferansı Glasgow, İskoçya'da İtalya desteğinde olacak. Bütün ülkeler, Birleşmiş Milletler'e bağlı bütün ülkeler yan yana olacak. Biz de orada temsil edileceğiz. Yanı sıra Türkiye'nin için hazırlanan bir iklim kanunu var. Emisyon ticaret sistemi yönetmeliğimiz var. Yani bizim önümüzde resmi erke düşen müthiş bir iklim diplomasisi var. Çünkü bizim bazı isteklerimiz var Birleşmiş Milletler Paris İklim Anlaşması nezdinde. Çünkü biz kendimizi bir gelişmekte olan ülke olarak tanımlatmak ve Yeşil İklim Fonu ve teknoloji desteklerden yararlanmak istiyoruz. Biz de gelişen, üreterek gelişecek bir ülke olarak sera gazı salımlarımızla ilgili olarak kendi kararlarımızı vermek istiyoruz. Hep bunları konuşacağız. Yani artık zaten iklimin krizinin etkisini hissetmeden hiçbir şey geçmeyecek. Zaten takip ettiğimiz gibi Temmuz ortasında yayınlanan yeni Yeşil Mutabakat Eylem Planı 2021 ile Avrupa Birliği'ndeki Yeşil Mutabakat Belgesi ile uyumlu bir şekilde ihracatımız için sanayicimiz Yeşil pasaportlu ürünler, düşük karbon ayak izli, enerji yoğun sektörlerin ürünü için hazırlanmakta. Örneğin alüminyum, çimento, demir ve çelik, elektrik, gübre için sınırda karbon düzenleme mekanizması önümüzde. Diğer 3 yılda da bir mali yükümsüzlük olmadan Avrupa Birliği bu geçişte bir vergilendirme aracı, emisyon ticaret sistemi mekanizması için çalışıyor. İşte bütün bunların hepsi programımızın adı gibi yarına hazırlanmak için yeşil ve döngüsel bir ekonomiyi hedefliyor.
Hı hı.
Adeta bir devrim yapılması gerekiyor. Tabii bunda büyük tesis, küçük tesis farkı yok. Yurttaş, sanayici, hepimizin kendimize düşeni yapmalıyız ama öncelik kaynak yoğun, enerji yoğun sektörlerde ki biz bu sektörlerde güçlü bir ülkeyiz.
Hı hı. İklim politikası ve sürdürülebilir olması çok önemli. Siz de sohbetimizin başında dünyanın sıcaklığının artmaya başladığını ve bu artık umuyorum geri döndürülebilir ve durdurulabilir bir noktadadır. Tabii bilim insanları olarak siz bu konuda çok daha fazla çalışıyorsunuz ve takip ediyorsunuz her bilgiyi. Ama dünyanın sıcaklığının, eğer yanlışsam beni düzeltin, artı eksi bir dereceyi tolere edebilecekken insan yaşamı ve ekolojik yaşam için bunun çok üstüne çıktığı ve dolayısıyla artık geri dönülmez bir noktaya gidiyorsak hep birlikte tüm dünya buna dur demenin yollarını hızlıca bulmalı ve diğer tüm sorunları da bir süreliğine durdurur ya da erteler miyiz bilmiyorum ama buna odaklanmak gerektiğinin herkes bilincine varmak zorunda diye düşünüyorum. Tabii bu süreç...
Haklısınız. Şimdi bizim mevcut da sanayileşme öncesine göre küresel sıcaklık artışı 1.1'ler. Biz şimdi bu sıcaklık artışını 3 dereceyle sınırlamak istiyoruz. Ama gönülden geçen 1,5 derecenin üstüne çıkmamamız.
Hı hı.
Çünkü Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin yayınladığı bütün raporlar bizim bunu dikkate almamızı, bilim ve teknoloji temelli olarak bunları yapmamızı öğretiyor. Çünkü karbonu yönetmek gerekiyor. Karbonu yönetmek konusunda izninizle burada 28 Eylül'de iş dünyasının yoğun katılımıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve İstanbul Teknik Üniversitesi ana desteğinde Sürdürülebilir Üretim Tüketim Derneği olarak düzenlediğimiz 7. İstanbul Karbon Zirvesi'nden söz etmek istiyorum.
Buyurunuz.
Biz burada 3 tane önemli oturum yaptık. Birinci oturumda yeni yeşil yol, fırsatlar ve zorluklar başlığında özellikle yeşil finansmanı, ola gelen son gelişmeleri, sanayicimizin önündeki bütün finans seçeneklerini ve yeni yeşil tanımlı konuların hepsini konuştuk. Diğer bir oturumumuzda enerji sektörümüzün liderleriyle karbon yönetimi ve enerjiyi konuştuk. Çünkü bildiğimiz gibi enerji hem üretirken hem tüketirken karbon ayak izi yapıyor. Daha sonraki karbon yönetimi ve endüstri oturumumuzda ise örneğin elektrikli elektronik eşya üreticisi, Türk Çimento, Çimento Müstahsilleri Birliğimiz, kişisel bakım ürünleri, ev bakım ürünleri üreticilerimiz bizimle birlikte oldu. Ve en önemli şey olarak da sizinle paylaşmak isterim ki bugün biz bu zirvemizde Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin İMMİB, İstanbul Metal ve Maden İhracatçıları Birliği öncü bir destek verdi. Yönetim Kurulu Başkanımız Tahsin Öztiryaki Bey konuştular. Çünkü bizim sanayicimiz olayı giderek sahipleniyor. Sanayici sahiplenecek ki bizim ihracatımızın en büyük kısmını yaptığımız Avrupa'da sınırda bize yeşil pasaport sunup dur demesinler. Bir de çok bu zor günlerde umudumuzu arttıran bir olay da oldu Deniz Hanım.
Ne güzel.
Biz Sürdürülebilir Üretim Tüketim Derneği olarak karbon yönetimini en iyi başararak sosyal ve teknik projeleriyle düşük karbon ayak izi yaratan kuruluşların marifetleri iltifata tabidir diye düşük karbon kahramanı ödülü veriyoruz.
Evet.
30 kuruluş bu ipi göğüsledi. Hepsini kutluyorum. Bir de biz SÜT-D olarak okul öncesi çocuklardan gençlere kadar bu konunun yaygın etkisi için sosyal çalışmalar yapıyoruz. Bir de bizim küçük karbon kahramanlarımız var. Bu senenin küçük karbon kahramanı Türkiye Plastik Sanayicileri Araştırma ve Geliştirme ve Eğitim Vakfı PAGEV'in lisesi oldu. İnanın o kadar güzel şarkı sözleri yazmışlar rap stilinde ve plastiğin atığını yöneterek iklimine ve çevreyle mücadele etmek konusunu ortaya koydular. Zirvemizi çocuklarımızın sesi neşelendirdi. Bunları da bildirmek istedim.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten yüzümüzü gülümseten haberler oluyor. Tabii bir de yaşadığımız dünya olarak bir ne yazık ki salgın süreci var.
Evet.
Covid-19 sürecinde iklim politikalarına bakış değişti mi ya da yeni yol haritaları açmaya sebep oldu mu merak ederim.
Şimdi tabii biliyorsunuz maalesef ki biz 2020 başında kapandıktan sonra maalesef ki hani endüstrideki kapasiteler düştükten sonra ulaştırma tabii özellikle hava kirliliğinde bir azalma hissedilse de sera gazları salımları böyle düşmedi. Ama biz örneğin İstanbul'da, Boğaz'da yunusları gördük.
Hı hı.
Çünkü tüketim azaldı. İnsanlar içeriye girdi, üretemedik. Kapasiteyle çalışılmadı. Ama şunu da gördük. Eğer bu dünyaya iyi bakarsak, eğer tüketimi azaltırsak demek ki doğa hemen cevap veriyor. Suyumuz, toprağımız, havamız. Bunu da gördük ama sonra biliyorsunuz giderek açıldık. Çünkü bu müthiş nüfus devamlı tüketmekte. Belki gidip bir toplu taşıma aracına binip az motorin tüketildi ama örneğin iş yaşamları eve taşındı. Elektrik tüketimi de sera gazı yapıyor.
Hı hı.
Çevrim içi yaşamlarda, iş dünyasında, eğitimde yine biz sera gazlarına sebep olduk. Bunların hepsini düşündüğümüzde sizin de belirttiğiniz gibi bir gidişata dur demek gerekiyor. 500'e yakın bulaş yaratan mikroorganizma var, virüsler, bakteriler var. İşte bu da bizim dünyamızdaki bitkilerle hayvanlar yanındaki biyoçeşitliliğimiz. Biz bu düzeni bozduğumuz vakit bütün bu miniklerin de düzeni bozuluyor ve doğanın ahengi bozuluyor. Bu tahribat da tabii sonunda havaya, suya, toprağa etki ediyor ve küresel sıcaklık artışı oluyor.
Yine bizimle buluşacak.
Yani insan kendi dünyasını kendi eliyle kirletiyor ve sera gazlarını salıyor.
Hı hı. Ve sonra mutlaka bir karşılığı da olacak.
Olmaz mı?
Doğanın bir karşılığı olacak.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Yaptığımız her harekete, iyi hareketlere de ne yazık ki olumsuz olanlara da.
Tabii. Tabii.
Tabii ne kadar hızlı toparlandığından bahsettiniz. Bu yeşil toparlanma kavramından da biraz bahsedin istiyorum ben buradan hareketle.
Aslında belki bir eksikliğe neden olmayalım. Tabii ki biz hani toparlanalım dersek hani sanayiyi kastetmiştim. Maalesef biz 1 milyon türü yok ederek havamızı, toprağımızı, suyumuzu kirletip kıyı sistemleri bozduğumuz vakit bu canlı sistem bozuldu. Biz bunu işte karada ve denizde yeşil toparlamamız gerekiyor. Toparlanma şu: bize henüz bir Covid-19 salgını olmadan önce Birleşmiş Milletler'in ilgili organları 2021'den başlayan 10 yılı Ekosistemi yenileme 10 yılı ilan etmişti. Yani böylesi bir salgını yaşamasak dahi toparlanmaya girmemiz gerekiyordu.
Hı hı.
İşte bizim zirvemizdeki özdeyişimizde iklim dirençli Türkiye için yeşil toparlanma, enerji ve atık yönetiminin rolü diye seçildi bu nedenle. Bizim şimdi önce doğaya yaptığımız tahribatı bozmamız gerekiyor. Düşünün hani Marmara Denizi'ndeki müsilaj sorununu. Bu tahribatı bozun, kuruyan göllerimizi düşünün. Göllerin %60'ı kurudu. Bazı yüksek dağlarda bu iklim değişiminden dolayı buzlar eridi. Her şey o kadar Anadolu'da, Rumeli'de haykırıyor ki önce bunu ancak toparlayacağız. Toparladıktan sonra koruyacağız, koruduktan sonra geliştireceğiz Deniz Hanımcığım.
Hı hı. Aslında dünya çığlık atıyor.
Evet, çok çok çığlıktan da öte çok çok ciddi bir durumda, çok haklısınız.
Evet.
Yani hepimize bir düşen bir görev olduğunu düşünmemiz lazım. Bunu düşündüğümüz vakit çok daha hem kesemize bereket olur hem de bu gezegene olan maliyet azalır. Yani tüketimi azaltmanın hem cebimize bir maliyeti var. Benim de hep vurguladığım gibi bu güzel gezegene bir maliyeti var. Bu Türkiye'mizin her yeri ne kadar kıymetli. Düşünebiliyor musunuz? Bir flamingoları olan göllerimiz kurudu.
Hı hı.
Çok çok üzücü şeyler. Böyle bunların önüne geçmek, hepimizin içinin sızlaması gerekiyor. Yani vebali çok ağır oluyor. Onun için sürdürülebilir yaşam kültürü şart.
Hı hı.
Az tüketelim. Ama ben izninizle belirtmek isterim. Ben daha önce hep verimlilikten, tasarruftan, tüketimi azaltmaktan söz ederdim. Ama 2020 başından beri cimri olmamız gerektiğini vurguluyorum. Yani sınıra kadar tabii ki refahımız, konforumuz olacak ama cimri yaşamalıyız. Biraz cimrilik yapmalıyız. Bu da zaten ekonomi de iyi gitmiyor. Hem bu kesemizi hem de dünyamıza katkı yapalım.
Aslında belki son 50 yıldır yaptığımız, verdiğimiz zararı tolere etmenin, belki biraz telafi etmeye başlamanın tek yolu o cimrilikten geçecek diye düşünüyorum ben de. Çünkü biraz fazla bonkör davrandık doğa için son 50 yıldır.
Hem de tabii karbon içinde cimri olmamız gerekiyor. İzninizle belirtmek isterim ki karbon ayak izini düşürmek daha cimri, karbon cimrisi olmak demek. Yani karbon muhasebesini iyi yapmak demek.
Aynı bir ürünü daha az sera gazı salarak arz etmek demek. Bu çok başarılı bir şey.
Hı hı.
Aynı bu dediğimiz maliyet hem akçeli maliyet hem de karbon ayak izi, yani gezegene maliyet üretimlerde, ürünlerde ve hizmetlerde de söz konusu. Onun için cimri olalım.
Hı hı.
Cimri olmaktan bir zarar gelmez. Cimri olduğumuzda karbon cimrisi de oluyoruz. İyi bir karbon muhasebesi yapıyoruz. Cebimiz de kazanıyor. Türkiye'mizin yeşili mavisi de gezegenimiz de kazanıyor.
Hı hı. Bu arada biraz da iklim değişikliğinin etkilerini nasıl azaltabileceğimizden de söz edelim. Hem bireysel olarak hem de daha büyük bir bakış açısıyla tüm ülkeler olarak neler yapmak gerekiyor?
Evet, şimdi burada da izninizle bir kavramı konuşmak istiyorum. Ne dedim ben? İklim değişti, değişiyor, değişecek. Hani gidişatı durdurmaya çalışıyoruz. Burada bir iklim direnci kavramından söz etmek istiyorum. Ne yapacağız biz bu değişimin içinde, krizin içinde hem günlük yaşamımızı sürdüreceğiz, üreterek büyümek isteyen, ekonomisini coşturmak isteyen, ihracat yapmak isteyen Türkiye'mizin de sanayisinin yeşil coşmasını istiyoruz. İşte bu kavramda bulunduğumuz coğrafi konumda iklim değişiminin etkilerini bileceğiz. Bir uyum sağlayacağız, dirençli yani esneklik kazanacağız, dayanıklılık yapacağız. Örneğimiz tesisimizin girdileri iklim krizinden etkilenecekse yeni girdi seçeneklerine bakacağız, değiştireceğiz. En önemlisi de yerelde iklim değişikliğiyle ilgili eylem planları yapmamız gerekiyor. Bakın bu eylem planlarına göre krizin nasıl yansıyacağına göre örneğin evlerimizi yapacağız, tesislerimizi kuracağız. O zaman başımıza Karadeniz'de yaşadıklarımızın pek çoğu gelmez. Yerel iklim değişikliği eylem planları bunun için anlamlı. Bu konuda bizim mevzuatımız hazır. Çok çalışmamız lazım, çok. Yani iklim böyle değişirken, kriz ortadayken dayanıklı, esnek olacağız, üretmeyi başaracağız ama bir taraftan da mümkün en önemli sera gazı salım azaltılmalarını yapacağız. Bu da tüketimden geçiyor. Tüketimleri azaltacağız ve özellikle söylememiz gerekirse enerji verimli bir tüketim yapacağız. Hem evimizde hem fabrikamızda ve bütün kaynaklarımızı kaynak verimli tüketeceğiz.
Hı hı. Umuyoruz bunları gerçekleştirebiliriz. Tabii sürdürülebilir iklim politikaları çok kıymetli. Ama bunun yanında karbon teknolojileri de gelişiyor ve var.
Evet. Evet.
Yarınların dünyasını nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii şöyle bir durum var. Bizim yaydığımız sera gazlarının toplamının karbondioksit eşdeğerini karbon ayak izi diye söylüyoruz. Ama sera gazları içinde örneğin metan var. Çeşitli azotlu bileşikler var. Bunlar çok sayıda tanımlı sera gazlarımız. Şimdi asıl olan oluşan bu başta karbondioksiti olmak üzere bunları tutma, yakalama, kullanma, depolama teknolojilerinin geliştirilmesi. Akademi ve endüstri bunun içinde gelişiyor. Örneğin biz bu dünyamızdaki karbon döngüsünden bu karbon yakalama ve tutma teknolojilerini bir arada tutarsak daha başarılı olacağız. O zaman küresel sıcaklık artışı olmayacağız. Unutmayacağız ki bu dünyada 3 tane döngü var. Bir karbondioksit döngüsü var, bir su döngüsü var, bir de azot döngüsü var. Bunların üçü de yaşam demek.
Hı hı.
Bunların üçü de güneşin bize verdiği enerjinin bitkilerde, hayvanlarda depolanması demek. Canlılar demek. Biz demek ki o zaman bunları iyi yöneteceğiz. Ama teknoloji hızla gelişiyor. Yani karbon yönetiminde karbonun yakalanması konusunda bu yer altında olabilir, bir ürüne çevrilebilir, su altında çok değişik seçenekler var. Bunların tabii uygulanabilir, maliyetlerinin de makul olmasını bekliyoruz. Ama akademi ve endüstri çalışıyor. Yarın için karbonu daha iyi yönetir olacağımızı söylemek olasıdır.
Umuyoruz bu hedeflere hızlıca ulaşabiliriz. Çünkü vaktimizin hızla daraldığını düşünüyorum ben dünya üzerinde.
Evet.
Yaşayabileceğimiz tek bir dünya var.
Evet.
Lütfen elimizden geleni, sesimizi duyan herkese de bir kez daha söylemiş olalım. Elimizden gelenin fazlasını yapalım çünkü başka bir evimiz yok aslında.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için efendim.
Evet, evet.
Sevgili dinleyiciler, konuğumuz İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Metalurji Fakültesi Kimya Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu'ydu. Kendisiyle karbon ekonomisi ve karbon teknolojileri hakkındaki son gelişmeleri öğrendik. Ve huzurlarınızdan ayrılma vaktimiz geldi. Biz önümüzdeki hafta yeniden burada olacağız efendim, yarının dünyasını konuşmak üzere. Görüşmek üzere, hoşçakalınız.
Yarının Dünyası.